Evet arkadaşlar, size giddy howerboard tanıtımı yapacağız. İki tane tekerimiz var, 6,5 inç. Şurada iki tane göstergemiz var. Batarya ve denge göstergemiz var. Markamız giddy. Şöyle gösterelim. Dolgu tekerlerimiz var. Şurada etiketimizi önce bir inceleyelim. Neymiş özellikleri. Ondan sonra da bakalım Kerem bize bir gösteri yapacak. Evet, 24 volt 1,5 amper maksimum uygulanabiliyor. 120 kiloya kadar, 120 kilograma kadar ağırlık taşıyabiliyor. 9 kilometre menzili var ve 15 kilometre bölü saat hıza ulaşabiliyor. Bu özellikler piyasanın üzerinde. Normalde biz 80, 90, 100 kiloya kadar var çoğu cihaz ama bu cihazın 120 kilograma kadar taşıması güzel bir özellik. Sensörlü bir cihaz. Kullanımı çok kolay. Öncelikle şu şarj yerini inceleyelim. Şarj yeri burada. 24 volt şarj cihazı ile beraber geliyor. Burada da açma yeri var. Cihazın çok güzel özellikleri var. Şimdi Kerem bize bu özelliklerden biraz bahsedecek. Çok hızlı sürerseniz tabii ki halı gibi veya bir beton veya taş parçası gibi gelirse dengenizi bozar ve düşersiniz. O yüzden kaskı mutlaka takıyoruz. Burada açma düğmesi var. Burada keşfettiğimiz bir şey var. Bakın tekrardan yapalım bunu. Şimdi kapattık ya. Bir saniye bekleyelim. Şimdi kapalı. Kapalıyken bakın hiç dengede durmuyor. Çünkü kendi elektrik gelmediği için sağa sola duruyor. Ama cihazın açma düğmesine basarsanız cihaz kendini dengeliyor. Bakın şöyle bakalım. Cihaz dengeli bir şekilde duruyor. Yani yamuk durmuyor. Yamuk durduramıyorsunuz. Cihazın çalışma temel prensibi ayaklarınızı öne doğru eğdiğinizde ileri doğru gidiyor. Geriye doğru geldiğinizde geriye gidiyor. İşte ileri doğru giderken sola döneceğiniz zaman sağ sensörü ileriye doğru, solu arkaya doğru yaptığınız zaman sola dönmüş oluyorsunuz. Tam tersi de sağa dönmüş oluyorsunuz. Bakın böyle tekerleri 6,5 inç çapında, 1 inç 2.41-43 santimetre. Şimdi Kerem bize bir orijinal sürüş yapacak değil mi Kerem? İki tip sürüyor Kerem bize. Şimdi bir ayaklarıyla sürecek, bir de dizleriyle sürecek. Hadi Kerem bize bir göster. Ayaklarla nasıl sürülüyor? Evet, ayaklarımızı basıyoruz yan taraflara. Şimdi hop gidiyorsunuz. Evet, dönüş yapabilirsiniz. Sağ ayağınızı ileri, sol ayağınızı geri. Önde ışıklarımız var. Tamam, böyle ileri geri de yapabilirsiniz. Böyle sallanabilirsiniz. Böyle de dönebilirsiniz. Bir de öbür tarafa dön Kerem. Evet, yavaş yavaş, hızlı değil. Tamam, bu şekilde sürülebiliyor. Bir de şey sürebiliyoruz değil mi Kerem? Dizlerimizle sürebiliyoruz. Bir de Kerem şimdi dizleriyle sürecek bize.
Dizleri çok hızlı.
Evet, dizlerle daha hızlı sürebiliyor Kerem ve daha sağlam sürebiliyor.
Evet, bu şekilde dönüşler yapabiliyorsunuz. Hop hop hop. Tamam. Gel bu tarafa Kerem. Evet, dizlerinizde daha rahat ediyorsunuz ama biraz devamlı dizlerinizin üzerinde olduğunuz için biraz dizlerde uyuşma oluyor.
Ellerine kal.
Ayakta da sürebilirsiniz. Dizlerinizde de sürebilirsiniz.
Ben seni kaza yapmıyorum.
Evet, kaza yapmayalım diye yavaş gidiyoruz. 15 kilometre bölü saat, saatte 15 kilometre ayakta giden iki tekerli araç için biraz riskli.
Ben tekerler Beşiktaşlı.
Tekerleği de Beşiktaşlıymış. Evet, Kerem öyle söylüyor. Tekrar hatırlatalım. 9 kilometre yol gidiyor. Tabii bu yol taşıdığı ağırlığa da bağlı. Yani 120 kilogram ağırlığında bir insan binerse bu 9 kilometre, 8 kilometre, 7 kilometre düşebilir. Ama daha hafif ağırlıklarda daha uzun süre gidebilir. Nihayet enerjiyle çalışıyor. Rampalarda sıkıntımız yok. Rampaları güzel çıkıyoruz. 30 dereceye kadar rampa çıkabiliyoruz. 120 kilogram ağırlığında 30 dereceye.
Evet. Bu rampalarla aşağı ve inerken de yavaş iniyoruz.
Evet.
Ama
O şekilde bakın dengesini bozduğunuz zaman, şu dengesini bozduğunuz zaman kendi dengede durabiliyor. Kendi kendini dengeye alabiliyor.
bak bir şey daha göstereceğim.
Göster Kerem. Başka ne özelliği vardı Kerem? Senin hatırladığın var mı? Markamızı tekrar gösterelim. Giddy.
Ben bir de arkaya bineyim mi?
Bir de arkaya bin Kerem, hadi bakalım. Evet, geri ve ileri gidebiliyoruz.
Arkaya da öne de binebiliyoruz.
Evet, bakın mesela şu an geri geri gidiyor araç. Evet, giddy howerboard.
Öne arkaya gidebiliyoruz.
Öne arkaya gidebiliyoruz. Bu şekilde. Gel Kerem bu tarafa. Uuu, tamam. Hadi bakalım. Özelliklerimizi anlattık. Diğer markalara göre ortalamanın üstünde bir kalitesi var.
Baba burada gözleri var.
Hem plastik kalitesi, hem şarj kalitesi, hem de malzemesinden belli oluyor.
Gözleri var.
Özellikleri bu şekilde, bilgimiz olsun.
Gözleri.
İyi günlerde kullanmanız temennisiyle.
Kendi ayaklarınızı ezmeyin.
Evet, kendi ayaklarınızı ezmeyin. Başkasının ayağının üzerinden de geçmeyin. Dikkatli olun şeklinde uyarılarımız var.
Yoksa acıyor, siyah oluyor.
Evet, yoksa tırnaklarımıza siyah kanlar oturuyor değil mi Kerem?
Mesela arkadaşlar benim de buram kanadı.
Evet, mesela Kerem'in de burası kanadı. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Hadi görüşürüz.